Merhabalar, Sally'nin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün beş dakikada yapabileceğiniz bir pasta tarifimiz var. Canım elmalı kek istiyordu. Bu yüzden mutfağa girdim. Burada çok basit yapılan ve bir tür temel tarif diyebileceğimiz bir hamurumuz var. Ve bununla elmalı kek, erikli kek, armutlu kek, neli isterseniz çabucak yapabilirsiniz. Size malzemelerimizi göstereyim. Bir lime kullanacağım. Hem kabuğunu hem de suyunu kullanabilmem için organik lime olması gerekiyor. iki adet yumurta, yüz gram şeker, biraz vanilya özütü, bir tutam tuz, seksen gram yoğurt. Bendeki yüzde üç buçuk yağ oranına sahip. kırk gram süt, seksen gram ayçiçek yağı, iki yüz gram un, kabartma tozu da bunun içinde ve elli gram file bademe ihtiyacımız var. Bir tek elmalarımız eksik. Onları da hemen dışarıdan bahçeden alacağım. Hadi gelin benimle. Bu elmalar o kadar güzel ki sadece dışları değil içleri de kırmızı. İnanılmaz etli ve lezzetliler. Ve bunlardan dört tane standart elma olacak kadar alıyorum. Birkaç küçük ve birkaç büyük elma. Ve bunları da keseceğim.
Die schneide ich jetzt einfach.
Ah, bunu da alayım. Ve şimdi bunları dilimleyeceğim. Çekirdekli kısmını temizliyorum ve sonra doğruyorum. Kendi elma türümüz var. Kendi elmamızın adı Elmira ve bahçemizde ağacımız da var. Üzerinde elma var mı henüz bakmadım ama onların da dışı kırmızı ve içi pembe. Ama kırmızı olanlar gerçekten inanılmaz derecede çok şirinler. Ve Elmira ismi Ela ve Samira'dan geliyor. Evet, E ve L, M ve A harfleri büyük yazılıyor. Çünkü elmanın harfleri. Evet, işte bu bizim elmamız. Ve her yıl yeni elmalar çıkıyor. Oo, pek güzel değilmiş. Tamam. Şimdi büyük büyük doğruyorum. Çok fazla uğraşmanıza gerek yok. Sonra bunları bir fırın kalıbına koyacağım. Hemen gidip getireyim şimdi.
Şimdi pişirme spreyi sıkıyorum ve birazcık yağlıyoruz. Şimdi lime kabuğunu rendeleyeceğim ve dediğim gibi organik olmasına ve yenilebilir olmasına dikkat edin lütfen siz de. Azıcık yeterli. Sonra suyunu ekliyoruz. Ama sanırım bana yarısı yetecek. Çünkü benim elmalarım ekşi ve çok fazla ekşiliğe gerek yok. Güzel. Bu kısmı bitirdik ve şimdi hamura geçebiliriz. Fırınımızı da yüz seksen derecede alt üst ayarda önden ısıttım. Hamurumu normal mikserle hazırlayacağım. İsterseniz bir el mikseri ya da çırpma teli de kullanıp karıştırabilirsiniz. Sonra yumurtalarımızı ekliyoruz. Ardından şeker, birazcık da tuz. Tatlı yaparken tuzu dikkatli kullanıyorum. Vanilya özütü. Malzemeleri köpüğümsü olana kadar hızlıca bir karıştırıyorum. Ve şimdi kalan diğer malzemeleri de ekliyoruz. Hepsi bir arada keki çok basit. Ve bunda gerçekten yanlış yapma şansınız yok. Hızlı bir şey yapmak istediğimde sıvı yağ kullanmayı gerçekten seviyorum. Çünkü tereyağı kullandığınızda önce yumuşaması gerekiyor. Ve yağın avantajı direkt kullanabilmeniz. Malzemeler donmuyor, sorun da olmuyor böylece. Bu unda güzel olan çok iyi karışması ve içerisinde kabartma tozunun olması. Böylece topaklanma da olmuyor. Bu yüzden elekten geçirmenize gerek yok. Bademlerimizi de en son ekleyeceğiz. Yani ihtiyacımız olan her şeyi koyduk. Yoğurt koyduk, yağ, süt, un. Bu kadar. Şimdi tüm malzemeler karışana kadar karıştırıyoruz. Çünkü hamurumuza unu koyduktan sonra çok fazla karıştırmamak gerekiyor ki kekimiz puf puf olsun ve sertleşmesin. Sonra hamuru elmaların üzerine döküyoruz. Bakın, kıvamı böyle olmalı.
Ah, bu mangalda da çok iyi olurdu kesin. Yani mangal yaparsanız yemekten sonrası için bu keki hazırlayın. Ve bunu da mangala koyun. Evet, bu güzel bir mangal keki. Şimdi birazcık yayıyoruz. Çok fazla uğraşmanıza gerek yok. Birazdan zaten fırında dağılacak. Sonra bademleri üzerine serpiştiriyoruz ve pişirmeye geçiyoruz. İşte bu kadar. İşte kekimiz böyle görünüyor. Çok güzel oldu bence. Şimdi üzerine tatlı kar serpeceğim. Bu hamur işiniz yağlı ya da sıcak dahi olsa erimeyen bir pudra şekeri. Dondurmam var mı diye bir bakacağım. Yoksa yoğurt kullanmayı düşünüyorum. Ama önce fotoğraf çekimi için Zara'ya gidecek tabii ki. Hadi bakalım. Evet, bu gerçekten şimşek hızında bir tarif oldu ve bunu bugün Max tadacak. Woohoo!
Selam.
<laughs> Evet, sen.
Ne yaptın?
<laughs>
<laughs>
Şuradaki kameraya kamera çocuğu Max yazacağız.
Hı hı.
Bütün süreç boyunca yanımızda olduğun için.
Evet.
Ama çok hızlı oldu değil mi?
Evet evet çok hızlı oldu.
Sen daha önce hiç kek yapmış mıydın?
Yani özellikle mikserle. Evet ama mikserle yapmadım henüz ve sanırım bir dahakine mikserle deneyeceğim.
Ha. Evet.
Evde bir tane var ama o un ufak ediyor. Yani mikser...
Smoothie yapmıyor musun? Shake de mi?
Mm-mm.
Waffle hamuru?
Yapıyorum ama mikserle değil.
Evet, ben gerçekten waffle'ı bile mikserle yapıyorum ve el mikserinden çok daha hızlı oluyor. Topaklanma da olmuyor.
Anladım.
Tamam. Gel bak bakalım hoşuna gidecek mi? Yanına yoğurt koydum. Kremalı yoğun bir yoğurt.
Tamam. Evet.
Seversen tabii.
Hmm, Ben aslında her şeyi yerim.
Ben, yani biz her şeyi yoğurtla yiyoruz. Keki bile.
Elma da yakalamaya çalışıyorum.
Evet. Biraz ekşiler ama kötü değiller.
Ee,
Ben seviyorum.
hepsinden bir çatal almaya çalışıyorum.
Yuta'ya biraz fazla ekşi geldi. <laughs> Hı?
Gerçekten iyi.
Pufidik olmuş mu?
Çok pufudik. Özellikle de elmaların biraz diri olması çok iyi.
Güzel. Hı hı.
Ve o hafif ekşilik de iyi bence.
Değil mi?
Evet, Yuta neyini sevmedin anlamadım. Gayet iyi.
Yuta elmayı sade yedi. Öyle epey ekşi oluyor bence.
Evet, anladım.
Ama kek de gayet iyi oluyor gerçekten.
Cidden iyi.
Evet, henüz kekimizin bir adı yok çünkü bence beş dakikada elmalı kek kulağa sıkıcı geliyor. Eğer bir öneriniz varsa yorumlara yazın lütfen ve sizin en sevdiğiniz elmalı kek tarifinin hangisi olduğunu yazarsanız da sevinirim. Ve tabii umarım benim <laughs> tariflerimdendir. Umarım.
Kesin.
Değil mi?
Yüzde yüz.
Senin en sevdiğin elmalı kek tarifim hangisi?
Beş dakikalık mikser tarifi.
<laughs> Süper. <laughs> Size tarifimi denerken iyi eğlenceler diliyorum.
<laughs>
Bir sonraki sefere görüşmek üzere.
Güle güle.
Bu arada bu temel hamur tarifini yaparsanız, e, yani mikser keki diyeyim şimdilik buna, İçine biraz kakao tozu ekleyip çikolatalı kek de yapabilirsiniz.
Süper.
Aklına gelir miydi?
Hayır.
Gel, bunu diğerleriyle bölüşelim.
Hayır.
Hoşça kalın.
Güle güle.